Merhaba millet, Gürkan oyunun herkese merhaba, ben Gürkan. Bugün sizlere bir server tanıtımı yapacağız ve bu S B tanıtımında bana Umut yardımcı olacak. Umut neredesin?
Evet, ben yardımcı olacağım.
Ha, buradasın. Şimdi bu şöyle olacak. Ben warp yerine gideceğim. O da bu warp'ta şöyle bir şeyler olur falan diyecek. Ee, şunlar olmaması gerekiyor. <laughs> Her neyse. Şimdi bu başa başlamaz böyle elinize bir takım malzemeler gelecek. Ben kit tools diye böyle başlayayım. Böyle itemler karşınıza gelecek.
Aşağıdan aşağıdan zaten sürekli I P geliyor.
Aynen. Ee, zaten ben yorumlara da o şeyi yazacağım. Hani V I P'lik miplik onlar paralı olduğunu hepsini yazacağım ben yorumlara. Bakmayı unutmayın.
O zaman Warp Arena'dan başlayalım.
Hani aynen warp. Bakalım. Arena. Hani başlayalım buradan. Aa, adam çekti. Tamam sen çek. Ee, bu arenada ne olur? Ha, buradan herhalde aşağı iniyoruz değil mi?
Evet.
Tamam, sudan aşağı iniyoruz böyle. Aman ölmeyin. Uça uçamıyorum ki ben. Ha, uçuyormuşum. Bakayım uçam uçuyor mu? Ha, uçuyorum, tamam, güzel. Ee, bir de bunda böyle hani böyle ne bileyim V I P'seniz mipseniz böyle uçma etkisiniz mi ne öyle bir şey oluyor böyle F'ye.
Ya, uçma yetkisi olan V I P'ler zaten sonradan ayarlanacaktır istekler üzerine.
Hani böyle uçuyorsun falan. Hani güzel bir yer. Burada ne yapılır yani, ne yapılır?
Ne yapılır? Neyse atılır.
<laughs> Aynen yani. Bir, bir örnek verelim. Ee, kon yere. Ben vuracağım, sen geri doğru atlayacaksın, tamam mı?
Dur bir dakika, ben şu ağlama başla.
Böyle geriye doğru böyle atlarsın. Sen game modda olduğun için yani sen yap.
Sen bir klan kur mesela.
Ha, ben klan kurayım. Ha, F, F dedi mi?
Bir dakika. Gitme. Vay, evet.
Evet, F. F, ha, F help iki. Aha, bana para verdi.
Abi F create A S D S A S D S.
Ha bak buldum buldum. F, create bomba diyelim. Benim hep böyle bomba diye bir tane lakap yapıyorum. Oo. Sen bana niye çok K yollamadın be? beş yüz azmış.
Halı.
Aa, hadi böyle. Lan dur, öleceğim şimdi, dur.
Halı.
Dur bütün itemlerimi Aa, boş ver.
Halı.
Öldürme.
Halı.
Lan. Ha, bir de buna chest yazınca böyle e, chest yazınca böyle itemler geliyor.
Ya o pluginler zaten bellidir. Her seviyede olur.
Ha, çoğu seviyede olmuyor.
Nitrado güvencesi S V zaten Nitrado olduğu için yani klasik bir şey. Fly dur dur vereyim.
Uçamıyorum ya. Sen benden niye fly aldın ki?
Uç uç. Ee, işte böyle vs atarsınız.
E işte burası öyle yani. Şimdi sonraki şeyine geçelim bakalım.
Ben Disco'ya geçiyorum. Sen ben seni T P'lerim sen.
Tamam, T F L ben yazmayayım.
Oo, ilk
Tabii siz böyle değil, warp yazıp yani yapıyorsunuz. Ben böyle warp yazayım, bakın görün. Warp disco şu. Böyle bunda bir sürü şeyler var bakın. O beni T P'leyinceye kadar.
adam boşu gördü.
Neydi? Lost Forest.
Enç, enler falan. O.
Uuu, diyali.
Şunlar e, nasıl yaptığını merak ediyorsanız böyle büyük zombi şeyi böyle por e, neydi lan bunun? Canlandırıcı yaparsanız ya böyle dans eder yani. Aslında böyle olduğu yerde döner. Çubuk olmaz. Onu siz koyarsınız.
Ya. <laughs> O bu çok havalı bir şey.
Ya burada ne işe yarıyor? Buranın e, böyle burada ne yapılır?
Burası disco. Parti verirsiniz burada.
Parti. <laughs> Ha.
Parti parti yani.
Ha iyi ya. Buranın şimdi ben e, küçük bir böyle amacını anladım herhalde. Yani şimdi burada mesela itemimiz çok fazla. Ya partide item dağıtacağım. Hadi partiye devam. Böyle birisi burada olur herhalde.
Aynen.
Ya itemler.
Siz bize söylersiniz falan. Ben sizi çekerim buraya.
Yani öyle bir şey.
Bir D J tutarsınız kendinize.
Yani güzel olur yani. Ya da uçma yeteneğiniz varsa böyle uçar falan.
Aynen. Yani yakında Fly V I P veya Kral V I P geldiğinde onlarla yaparız.
Yani çok iyi olur. Öyle bir şeyler olur yani. Tamam, sonra neye geçelim? Warp. Ee, Ench.
Ben sıra var ben sıradan gidelim.
Aynen öyle gidelim yani. Ama bu videoyu bir de koymamız uzun sürecek ya. Çünkü o kadar çok şey var ki. Bir ham maddeye ben gidebileceğim mi?
Ben seni alırım içeri.
Neyse, gide- ha, burası şey artı otuza kadar gidiyor. Ben şöyle bir örnek vereyim. Baltı koydum.
Mesela X P bir dakika.
Bakın beş, on dört, otuz. İyi.
Ben sana bir X P vereyim.
Bana bin X P ver. Ha, iyi, bir kişi kalmış futbolcu diye birisi. Her neyse onu geçelim. Sen bir de bana para da yolla. Neyse, e, şimdi benim bir tane de diamond kazmam vardı, onu ben yapayım.
Vereyim.
İşte benim böyle itemlerim var. O benim kafam. <laughs> Ha bir de buna kafa çıkıyor.
Hı.
Onu söyleyeyim ben. Kafa çıkıyor adam öldürünce.
Evet, adamları öldürünce kılıç. Belki şey yapabiliriz. Ee, yakın zamanda ıı, <clears throat>
İşte bakın böyle mesela dört basacağınız bu falan. Ben otuz basayım. Ne çıkacak? Aha. O kırmızı güç, verimlilik kaç? dört herhalde. E sen ne diyecektin?
ee, yakın zamanda büyük ihtimalle Morris Swords diye bir bizim plugin paketimiz vardı. Ben onu çıkarttım.
Hı.
O tekrardan yükleyeceğim ben onu.
İyi olur yani.
Ee, böyle bedrock kılıç falan olacak. Obsidian kılıç. O yüzden o özellikle çok güzel.
Hadi be, oha, harbi mi diyorsun?
Hı hı.
Kitap kılıç. <laughs> Olur. Abi öyle bir şey olursa çok iyi olur ya.
Çok iyi bir plugin zaten.
Hani
Sen diğer Warp'e geç, ben geliyorum.
kum kılıç olacak mı?
Yok, kum kılıçta abartma.
<laughs> Düşün yani bir vuracaksın kılıç kırılacak.
Warp.
<laughs> Çok fena olur. Bu enler var, enler he.
Warp. Evet. Ben gittim gittim.
Enler. E sen çek beni ya da ben, ben sen çek.
Ben çekerim şimdi ya. Dur. Dur gideyim.
Çabuk.
Ee, burada en iyi
Aa, ha burada böyle en iyi şeyler, böyle kelime oyunu, enler, en iyiler, yani en iyiler, enler. Bu kimmiş? Ee, serverin en iyi klanı. Ya,
yine Onur'un abartma şeyi.
kendisi yapmıştır.
Normalde en iyi klan,
Benim. <laughs>
hayır, en iyi klan C E O olmak zorunda çünkü. Ha, en iyi klanı sonra tekrardan belirleyeceğiz biz.
Aynen şu anlık e, öylesine.
Tamam.
Server en iyi kurucusu. Yani bundan başka kurucu olmayacağına göre. Yani
Aa, Cemil mi yazmış şunu?
o,
En yakışıklı üyesidir, en iyi oyuncusudur, en iyi V I P'dir. Onları yazacağım ben.
hı. Ha böyle böyle her böyle adam geldikçe mesela şuraya en iyi parası olan buraya en iyi falan öyle yapacaktır. Yani yer yetmezse buradan yukarıya da çıkar yani.
Aynen.
Aa burası event. He. Buna böyle admin buradan yukarıdan böyle al sana şu al sana bu şu bu diye atacak itemleri.
Evet. Hayır. Aslında şöyle olacak. T P al çekelim.
Ha.
Şurada bir user'ımız vardı.
Anam.
Rain X P Earth.
Korktum bir an.
Ben buradan X P experience'ları yağdırırım.
Hani yağdır. Mesela bir örnek verelim.
Sen F bire bassana.
F bir e, bastım.
Tamam, daha havalı bir mod olsun.
Böyle böyle elim gözükmüyor ki, çok değişik.
Ya olsun olsun.
Yani böyle mi öyle şey yapayım full?
Hı hı.
Öyle çok karmaşık olur, ben çekiyor olmuyor. Uçma ver takılım. Takılayım. Ya. Ee, şu an yani e, başka şeyler de bakalım. Bu da inek falan da atabiliyordur yukarıdan. Atıyor. Asılıyor yani değil mi?
Ha, hatırlıyorum.
Çünkü gördüğüm yukarıdan inek düşüyor.
Tamam, biz diğer warp'a geçelim.
Aynen. Geçelim.
Warp. Home nokta. Sen dediğim gibi F bire bas bence. Alttan chat görünmesin.
O yüzden ben baktım öyle. O yüzden hemen F bir yaptım şimdi. Dinleyen F bir yapmamı istediğini anlamadım. Şimdi anladım. Hep ben böyle duracağım yani. Oo, gördüğünüz yazıları siz unutun. O yazıları görmediniz varsayalım. Çek beni yanına.
Aynen.
Aa, burası var. Elim yok. Her şeyin yerini biliyorum. Ben elime şu an balta var. Ben şöyle ha F iki. Yok, F iki fotoğraftı herhalde. Bakayım. Ha, aynen F beş. Şu, evet elin, buraya böyle oduncuysunuz. Burayı kazın. Sonra üç dedim. Evet ha üç.
Kırılmıyor mu?
Kırılıyor kırılıyor. Ben sadece kırmadım. Ama örnek vereyim ya yani. Böyle kırın. Aldım. Kazma ve burayı kazarsınız. Burası madencinin ve şu yani şurası da madencinin.
Tamam, şimdi kazma, boşa harcama.
Bir de bunda kum kazma taktiği vardı. Böyle dimdik altı kazıyorum, meşale koyuyorsun. Bu öyle olmasın diye böyle yapmışlar. Çok güzel olmuş yani.
Ha bak aklıma bir şey geldi. Mesela adamlar böyle tuğladan ev yapmak isterler. Buraya kil mil yani yapsan güzel olur.
Aynen yapacağım yapacağım. Ve şimdi en iyi
Şurayı kırarsın yani yaparsın. Işınlanıyoruz. Evet. Abi çok iyi bir şey keşfettim. Bakın elimde şu an kılıç var. Böyle vurup falan gibi. He lapis. Ben buraya böyle kazarım. Sonra toplar almış dört tane getirir.
yakında
Buraya satarım. Böyle vurduğumu satıyorum.
yakında altmış dörtlüğü de yap, ya bunun otomatik yenilenen devresini bulacağız.
Şöyle yapacağım. İşte bu.
Onun pluginini bulacağız. Onun devrelerini falan yapacağız.
Mesela otomatik yenilenme olsa çok güzel. Böyle her böyle dakikada bir yazacak orada. Lapisi boşaltın. Yenilenmek üzere beş, dört diye girsin olsa güzel olur yani, değil mi?
Ee, işte lapise para lazım.
Çok iyi olur yani. Hem insan hem admin derdinden kurtulur.
Bakayım.
Ulan oldu be.
Aynen. Ve Warp Market. En sevdiğim Warp.
Ha. Yer yani. <laughs> Burada ne gibi bir şeyler satın alabilirim? Hmm.
<clears throat> Burada şu boş kısımda edit itemler olacak.
Dur ben. Hmm. Hani böyle olabilir yani falan satılacak değil mi?
Edit itemler mesela Pro on, Pro yirmi gibi itemler.
He anladım. İyi, güzelmiş.
Ondan sonra burada yani bloklar var.
O güzel. Bakın paralarını da ben böyle göstereyim. De tam <laughs> görünmüyor. Her neyse ya, paralarını keşfedin. Diamond. E bir de bunda şöyle bir taktik var ama bu onu da kaldırmış. Diamond dokuz yüz onu böyle dönüştürüp böyle diamond alır satarsınız ama burada işe yaramaz. Çünkü yine dokuz yüz bin K alırsınız. Yani işe yaramaz. <laughs> Denemeyin. Yani deneyin yani yine aynı para alırsınız ya da fark etmez. Ee, başka yer.
User'la da ilgileniyorum da Lord Orman en sevdiğim var.
Aynen. Onda böyle bir yer var. Böyle full diamond'ın olduğu yer. Ben orada full diamond kastım.
Ben de orayı sildim.
<laughs> Ama çok güzel yerdi. O, çok balım var. Diamond bloktan aşağı inebildiğim kadar indiğim sonra etrafta altınlar falan vardı. Yani admin delirdi, beni çekti başka bir yere yani. Aa şuna bak. Burası P V P içermez.
Bir dakika.
Burası da P V P içermez değil mi?
Hayır, burası bakayım.
Şu kırmızı nokta içermez mi?
Şura, şura bayağı bir içeriyormuş.
Vur beni yani, vur beni şu an. Burada vur beni.
Gel bir döveyim bir.
Döv beni burada.
Döveyim. Döveyim.
Aa, burada döv. Kırmızı noktada döv. Ha yine dövülüyor.
İçeriden, içeriden sonrası P V P'li.
Yani dövülüyor. Ben şunları da chest'e koyayım.
Kolay verelim.
Ben şunu da chest'e koyayım.
Kolay. Kolay.
Tamam. Ee, ha uçu.
Hadi.
What he? Uçmuyor lan. Ha uçtu.
Uçar. Ya burada kötü bir özellik kalmış.
Bunu bazı böyle e, yapıp kırmayı unutuyorlar böyle bazıları.
Bazı var.
Yani sorun olabilir.
Ondan değil ya, şurada uzakta bir yerde warp kalmış. Onları taşıyacağım.
O kaza. İntihar ediyorum. Sen beni değer vermedin. Ee, aa, suya düşüyoruz.
Sen şuraya yaklaşma sakın.
Nereye?
Yaklaşma.
Nereye ki?
Yaklaşma sen.
Ha, nereye?
Bana mı yanıma gelme. Dur şimdi gidelim başka warp'ı göstereyim. Burada işte V S atarsınız, normal bir şey. Ox Event.
Aa, kazayım ben şurayı kazayım. Ha, kazılmıyor tövbe. Hem de buna mesela kazdınız, kazayla kazılmadı. Ş-, aa, bu ne? Dur ben F beş moduna geçeyim. Ha bu, ha doğru yanlış.
Ox Event.
Ee, ne?
Evet. Mesela bir soru sorayım sana.
Sor.
Hmm, Herobrine'in ka- Herobrine kaç kardeştir kendisiyle beraber?
Uza. Bu <laughs> öyle değil ki, bu doğru yanlış bu. Herobrine bir kardeştir. Doğru doğru yanlış.
Ee, bakayım bir dakika. Üç kardeşse doğru yanıt.
Bak öyle değil bak. Bak Herobrine e, üç kardeştir. Doğruya gideceksem doğru, yanlışa gideceksem yanlış. Anladın mı?
Aynen, Herobrine üç kardeştir.
Tabii ki yanlış.
Bekle, biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim bakalım ne olacak. Devre bozulmuş, onu hallettim. <laughs>
Ha bunu yanlışsa biz lava düşüyoruz. Bunda sona kalan kazanıyor değil mi?
Ve sen yanlış, doğru cevap oydu. Üç kardeşti. Kendisi kendisi Stevie Notch.
Hayır değil. İki kişi. Notch, hayır Notch iyi adam. Notch hala ölmedi.
Tamam, Notch da onunla, onunla kardeş ama.
Yok değil bak. Şimdi Notch Herobrine'ın geldiğini öğrendi.
Kardeş.
N- Notch onu öldürmeye çalışıyor. Herobrine'i öldürmeye çalışıyor.
Kardeş onlar, kardeş onlar.
E kardeşini niye Herobrine öldürmeye çalışıyor?
Ya kardeş, ben de bilmiyorum, aralarında bir mesuliyet var demek ki. Ee, Warp'lardaki hataları bize lütfen belirtin.
Burada inek, orada domuz diyor ama. He, mesela bunun gibi inek domuz diyor, iki yerde, her yerden aynı şeyler çıkıyor. <laughs> Olsun böyle diye olmuş. Yani hatta güzel olmuş.
Ee,
Ha iyi ya, buradan mesela e, ben F beş mesela ben inek olacağım, güm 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 geber geber falan.
halletmiş biraz.
Gebertip yani kendinize kıyafet falan kas, burada X P de kasılır yani. Güzel olur.
Aynen. Ve Warp V I P, biraz daha hızlandım çünkü benim bir işim çıktı.
Ha. Yani var bir var bir falan işte. Ee, ne diyor onlar e, işte.
Evet, bir de siz de serverimizde en güzel özellik silahlar.
Hmm. Ha, silah var mı?
Silah paketi. Evet.
Hani bir tane ver bana da bakayım. Güzeldir ya silah.
Give Blast cover Shot give, pardon.
Dur bakayım beş altı.
Shot gibi. Last olur.
Şimdi, şimdi F bir kapasam olur mu?
Bir dakika.
Ay yazılar gözükmüyor.
O, o. Sen de gözükmeyecek zaten. Ne oluyor?
Oha burada ne oldu ya? Şok diye bir ses çıktı.
Bak. Coco Pops attım.
E bende niye olmuyor?
Pahalı.
Bana da yapar mısın bundan? Bana da verir misin bundan?
Sonra veririm. Şimdi videodayız.
İyi madem. İşte gördüğünüz güzel bir özellik. Bunu yani şöyle bir şey yapabilir, e, bilirsin yani.
Mesela Klan Kalesi basıyorken bunlardan buldunuz.
Aynen.
Zaten V I P'lere verilir bir tek.
Hadi onlardan biz bulup da mı yapıyoruz?
Ya hayır.
Ana.
V I P'lere V I P öldürüp yapabilirsiniz bir tek. Yani V I P'i öldürdün, Klan Kalesi'ni basıyorken o çok acayip işe yarıyor. Or-, ortaya bir salıyorsun onu
Harbi işe yarar. Oo V I P.
ve V I P ham madde.
Bunu kırabiliyor muyum ben?
Hayır, B G'li.
Tüh, sen benim V I P yapsan ya.
<laughs>
<laughs> Ya burada diamond varken. Abi. Seviye şu anda doluyor herhalde yani, baksana bu çok zor.
Yani doluyor.
İşte bak daha videoyu yollamadan bir doluyor yani.
Ballıyız. Ballıyız.
Hadi seviyeye adam getirdim.
Ama benim karakterim
Yani düşünün bak, daha video yollamadan dolmaya başlıyor. Bir de videoyu yollasan kim bilir ne olacak. <laughs> Hangisi başka ne var? Aha ha burası. Lan bu ne?
Sen F bire geç, bu da warp yetkililer.
F bire geçtim. Tamam burası var. Yetkiler mi?
Aha, F bire geç.
He he bunlar. Tamam. Kol çekiyorsunuz, bir boku yaramıyor. Şimdi bunları şöyle insan öldürürüz kafanız düşer ya da adam size böyle kafanızı verir yani.
Ya da biz kodla alıyoruz.
Hı? Şimdi derseniz benim kafamı verir misin dersiniz, verir belki ya da parayla verir.
Belki de.
Ben belki o da var. Ben kafam ben yani kafamı kurtardım <laughs> yani.
<laughs>
Ben kafamı adamların elinden kurtardım. Bir de bunda şöyle bir şeyler yapmayı düşünürsen yani iyi olur. Mesela böyle bir yer yaparsın. Mesela var e, Skyblock. Böyle orada bir tane Skyblock almak istersin, alırsın, yaşarsın gibi bir şeyler yapabilirsin yani.
Ya Skyblock bilmiyorum.
Yani eğlenceli olur. Ben çünkü Skyblock oynamayı çok severim.
Ya bilmiyorum, Skyblock'u daha sonralarda düşünürüz.
Ya da böyle kit yaparsın.
Belki ileride.
Hani
Ya kit olayını söyleme, hayır söyleme.
hayır.
Belki yaparsam sürpriz olsun.
İşte hayır öyle değil. Ben sadece ipucu. Hani mesela böyle Şimşek McQueen kiti falan gibi bir şeyler olabilir. Hani e, Hunger Games'i biliyorsunuzdur yani çoğu böyle Tarzan falan gibi şeyler var. Biz de ona benzer bir şeyler yapacağız. Böyle Şimşek McQueen falan, Herobrine öyle bir şeyler olacaktır. Değil mi?
Hı hı.
Mesela Doktor Mario diye ben bir şeyler yapmıştım. Benim de arttı. Hani Doktor Mario senin canın hiç gitmemesini falan sağ. Öyle bir şeyler yapmıştım ben de. Bende de var çünkü o bir an plugin.
Ha. Artık şimdi Seven'in I P'si.
Yani yazacağız.
Şöyle aratırsın.
Şimdi F bire ben basayım mı? Bir daha.
Aç F biri.
Açtım F biri.
İşte.
Lan dur, yine kapadım.
Ya.
<laughs> O yazıyı da görmeyin. Adamlar şimdi bak inat olur, o yerde durdurur, yazıda ne olduğunu okur ha.
Aynen. Aynen aynen. Bizim millet de öyledir. Aç şimdi, ben gömdüm onu.
Açtım. İyi.
Gömdüm ben bayağı beğendim.
Lan bir sus var. Ha, gömdün. İyi tamam, gömdün.
I P, I P, I P. Tamam.
Ha, I P oluyor işte o.
Kes videoyu da burada.
Aynen ama seviye yollamak yani bana <laughs> çok zaman kaybettirecek. Olsun ama değecektir.
Hadi hadi.
Evet. E, yani e, bir şey daha var. Yani ne olur S V'ye gelin. Bak e, size şöyle diyeyim. Bu S V
Şu an var ya sana sövüyorlar şu an.
ne diyorlar?
Allah'ını kes videoyu.
Evet, bana sövdüler.